Evet, bugün Çaybaşı İkizce ana şebeke üzerinde
Tuttum hoca.
Devam et.
çalışma yapıyoruz.
Ver şeyi, maşonu bana ver.
Sen Eren bir şey almasana.
Ver bana ver.
Biz kopan telin yanına doğru giderken ekibimizin geri kalanı çalışma yapıyor.
Sen bana ver, devam et.
Bak. Eline gazı nasıl ya?
Şuralardan gidiyor. Ah. Durum çok vahim. Hadi buraya indik. Buradan nasıl çıkacağız?
Çıkma yok. Çıkma yok. Kahveye. Aşağıya.
Ulan gömüldüm.
Hiç acele etmeyeceksin. Abi yavaş. Bahadır. Bokuyduk. Ne oldu? Domuz var.
Burada domuz çıksa zaten önümüze kaçma şansımız sıfır.
He. Ne? Tel almadım. Almadım.
Seni niye alacaktık?
Bu fiyat alacak ya. Söyleme, mantıklı söylüyor şu anda bana göre.
Ona bakarsan iki bek yapacağım o zaman böyle şey yapıyordun.
Orada çubuğunu orada yapacak. Burada kesecek. Burada alsın. Oraya teli atabiliyor mu?
Bu teli daha kimse yakalayamaz. Fazlalarını da kesin ya, ne fark ediyor?
Ekleyemez ki ya maşallah.
Ne?
Takoz koyması aldı zaten.
Takoz var ya orada.
Fatih! Hak lan. Şuradan gelebiliyorsun.
Abi akşama bulmasa bulacak adam gelmiş abi.
Bizim mahallede yok işte. Dört geceden beri yok şeyde.
Ya baş, bizde de yağıyor da bizim sigorta bizi kaldırdılar.
sekiz yirmi iki.
Bize mi geliyor? Abi sen aslında
Şu berikine mi gidiyor, ötekine mi gidiyor?
ikisin ötekine değer var daha.
Berikine berikine.
Değer var ya daha.
Ağaca.
Yok yok, ağacın beriyen daha şu beriki aşağıkine.
Değer var ya değer ya. Bu yan daha beriki.
Şuna da şuna.
Ha ona ha.
Ha şu ayrım bizim ağırdan ayrılıyor.
Adımını sık at, sık sık.
Bu arada dere yok mu? Oradan nasıl geçecek? O şu yandan girseydi.
İsa sen sağ tarafa gel de bu yana tarlaya geç ha oradan ya. Ha oradan geç ha öyle yine.
Neyse kolay.